Salon ürün gruplarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Nergis beş parçadan oluşan salon takımı. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Nergis beş parça salon takımımız. Güpür dantel detayları tül üzerine işlenmiş, harika, ışıltılı, simli, gold rengi ipten işlenmiş harika bir ürün olmuş yine. Sehpalarınızı, masalarınız üzerinde kullanabileceğiniz, konsolların üzerinde kullanabileceğiniz çok amaçlı örtülerimiz. Bir adet büyük masa örtümüz, runner da diyebiliriz buna, e, var. yüz beşe kırk beş santim ebatlarında iki adet runner'ım var. otuza yüz on beş santim ebatlarında. Bir de küçük olanlar konsol örtüsü ya da sehpa örtüsü diyebiliriz. otuz beşe otuz beş santim ebatlarında ürünlerimiz bulunmakta. Bakın şöyle göstermek istiyorum yakından. Yakından çekim alalım lütfen. Işıltılı, gerçekten güzel bir ürün olmuş. Gold rengi var. Bir de hemen silver rengi var. Onu da göstermek istiyorum siz takipçilerimize. Gerçekten güzel şık ürünler. Evet, Nergis tül beş parçadan oluşan salon takımımızı beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.